Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle fakir R P çekiyoruz. O zaman videomuza geçelim. Ay çok fakirim ya, ne yapsam azıcık. Marketçiden azıcık bir dinleneyim. Belki verir bir şey. Merhaba marketçi. Merhaba Ahmet. Gene mi para istemeye geldin? Evet. beş liracık verir misin? iki lira verir misin Ahmet amca? Al bakalım. Teşekkürler. Oh, bugün de paramı aldım. Mutluyum. Paralarımı biriktireceğim de. Tabii önce pizza yiyeyim. on dokuz kalmış. Kaç para bir? Sen fakirsin, sana iki lira. Tamam. Ay alamadım. Teşekkürler. Hadi bay bay evlat. Ah. Ay çok güzel oldu. Şimdi işe gideyim. İşim şurada ya, pardon unuttum. Yemeğimi de gidene kadar yiyeyim bari. Ay. Ay işime de geldim. Hemen başlıyorum. Tamam evlat. Şu önce şuraları silelim. Sil sil sil. Sil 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 sil. Hadi bakalım. Azıcık daha silelim. Of hadi ya. Na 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 sil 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 sil. Hmm. Ha, şu tutturalım azıcık, bekleyeyim. Şuraları da silelim ki. Tamam. Şuraya bir şeyler yapalım şunu. Hemen şu tabaklarını götürelim. Teşekkürler. Bir şey değil. Evet gel buraya. Efendim patron. Aa, bugün de koyayım. Teşekkür ederim. Oh, beş yüz K'yı da aldım. Bugün bir tane araba almayı düşünüyorum. Nereye gitsem almaya gidelim. Ay. Hemen gidelim. Hadi gidelim. Hadi.
Hadi koş koş koş. Oh, alacağım araba orada. Geldim. Önce parasını vereyim içeri. Hemen parayı alayım. Zaten yüz bir on K. Hadi bakalım. Öyle günlerde kullanın. Sağ olun. Bak. Yavaş yavaş güzel bir tane küçük ev lazım gel. Ama azıcık üst almaya gidelim. Ve azıcık saçımızı yaptıralım. Bugün yine gideceğim. O işten başka işe gideceğim. Oraya gitmem gerekiyor hemen. Yarın ya da öbür gün alırım. Hadi koşalım. Bugün arabam da aldı. Hadi azıcık çekeyim. Şuraya çekeyim kenara iki dakikalarda. Daha yeni aldım, çarpmayayım. Aa, fark ettim. Hı hı. Hemen başlıyorum patron. Çıkar şuraya. Tamam. Tamam. Oh, bitti. Arkadaşlar bu da bölümümüz bitiyor. Diğer bölüm için bir